Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Kavakoba mahallesinde 5200 metrekare güzel bir tarlamız var. Yerimiz burası. %20 meyilli, yukarıya ağaçların oraya kadar sınır gidiyor. Köyler arası yola cepheli, asfalt yola cepheli. Bakın araçla geldik. Hemen köye de yakın, 300-400 metre ilerisi de köy, Kavakoba köyü. Gönen'e yaklaşık 8 kilometre, 9 kilometre falan. Yerimiz burası. Yukarıya doğru böyle gidiyor. %20 meyilli. Bakın rahatça çıkılabiliyor. Çok aşırı bir meyil yok. Burası sürülebilir, biçilebilir. Toprağı güzel. Taş kaya yok. Ufak tefek taşlar var. Onlar da temizlenir. Aşağıda Çiftlik Alan köyü sağ tarafta. Bakın karşıda diğer köyler görünüyor. Güzel bir manzara. Yukarı çıktıkça da manzara daha da güzelleşiyor. Evet, biraz daha çıkalım şöyle. Evet. Ağaçların olduğu yer sınır oluyor. Bu ağaç sınır. Sol tarafta bu çalılar sınır. Bakın. Aşağı kısım yol kısmı. Buradaki ağaçlar da sınır. Dikdörtgen şeklinde. Güzel bir manzara. Güzel bir doğa. Yerimiz %20, %25 meyilli. Devam ediyorum. En üst sınırına geldim sayılır.
Evet, en üst sınırında meşe ağaçları. Karşıda Çiftlik Alan köyü. Bakın. Şurası da bizde. 9,5 dönüm. Hemen köyün kenarında. Bu yer. Orası da ilanlarımız da var. O da satılacak. Takip edenler bilir. Çiftlik Alan köyünde. Evet, tam doğanın içerisindesiniz. Asfalt kenarı 5200 metre. %25 meyilli. Alt kısmı biraz daha düzgün. Üst kısmı biraz daha meyilli. Tam burası da düzgün. Bir şey yapılırsa ev gibi bir şey, bağ evi gibi. Bu üst kısma yapılabilir. Tabi her zaman o alttan yürürseniz, kafanıza yatarsa oradan yürümek, bir 100 metre spor yaparsınız. Yürümek istemezseniz aşağı kısma yoldan bir 5-10 metre çekersiniz. Aşağı kısma yaparsınız. Buraları da ağaçlandırırsınız. Meyve ağaçları yaparsınız. Veya farklı bir alan yapabilirsiniz bu üst kısma. Etrafını çevirirsiniz. 75 metre bağ evi tek tapu olduğu için yapabilirsiniz. İki tapu 4 dönüm, 2 dönüm diyelim, 6 dönüm. 5 dönümü geçiyor diye siz bunu izin vermezler yani. 5 dönüm üzeri tek tapu olması lazım. Hani 5100, 5200 olması lazım. O zaman bir meyvalık yapıp en az bir 100-150 tane ceviz ağacı veya badem ağacı yapıp cins değişikliği yapıp 75 metrekare bir bağ evi projeyle projelendirip izin alabiliyorsunuz. Yola cephesi olan ve 5 dönüm üzeri olan yerler bu şekilde. Ama bir 3 dönüm, bir 3 dönüm daha 2 tapu 6 dönüm oluyor ya kurtardı olmaz. Tek olacak, tek tapu olacak. Geçen bir arkadaş da gördüm. Almış başka bir emlakçıdan. Bir 4 dönüm, bir de bir dönüm küsür. 6, 6,5 dönüm. Tabii bir şey demedim ben ama size bizden alışveriş yapan müşterilerimize neyin ne olduğunu tam olarak söylerim. Dediğimin dışında da bir şey Allah'ın izniyle çıkmaz. Kimseyle yarın bir gün sorun yaşamak da istemem.
Çünkü biz işi bir günlük yapmıyoruz. Bizim arkadaşlığımız, dostluğumuz, ticaretimiz daim olması lazım. Öyle düşünüyorum. Efendim, bunu da size bilgi olarak vermiş olayım. 5200 metrekare yol kenarı, asfaltın kenarı, köye yakın konumda efendim. Hayallerinizdeki yer burası olabilir mi? Bilmiyorum. Olur mu, olmaz mı? Gelir, görür, siz karar verirsiniz. Bakın arabalar geçiyor. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Gönen'e de 9 kilometre yakın. Ulaşım sorunu yok. Burada günde en az 3-4 kere araç geçer. Yürüyerek köye gider. Alışverişinizi yaparsınız. Ufak tefek tabii. Onun haricinde Gönen'e de 10 dakikada şehir merkezine inersiniz. Alışverişinizi yaparsınız. Güzel bir hava. Yüksekte bir yer. Dağ köyü burası. O yüzden havası güzel. Bazı müşterilerimiz ovada istiyorlar. Gönen'in kenarında istiyorlar. Çok tavsiye etmiyorum. Çeltik ekili olduğu için Gönen'in ova kısmı. Hava biraz daha basık oluyor. Onu söyleyeyim. Ama şöyle biraz yukarılara çıktığınız zaman hava daha güzel oluyor. Daha oksijen oranı, daha esintisi oluyor. O yüzden böyle İstanbul'dan, büyük şehirlerden bunalmış müşterilerimiz böyle biraz ovada değil de şöyle bir 8-10 kilometre çıkmalarını tavsiye ederim en az. Hatta 20 kilometrede çıkabilirler. Tabii herkesin ihtiyaçları farklı olabiliyor. İşte yaşlım var diyor, hastane sorunum olabilir diyor, her an gidip gelebilirim diyor. O yüzden biraz daha yakın olsun isteyenler bence 8-10 kilometre çok uzak değil. Yolda asfalt olduktan sonra çok uzak değil. Tercih edebilirsiniz. En azından temiz bir hava, güzel bir doğa içerisinde yaşarsınız. Çünkü Gönen'in içinde çok böyle efendim temiz hava dağ köyleri gibi değil. Dağ köyleri farklı oluyor. Bakın yerimiz. Bu bilgileri de sizinle paylaşayım dedim. Tabii birebir yüz yüze müşterilerimizle alacakları yer konusunda tam detaylı bilgileri veriyorum. Gelenler, takip edenler biliyor.
Bazı bilgileri, her bilgiyi de burada videoda veremiyorum. Çok uzun uzadıya konuşmak istemiyorum. Ama birebir müşterilerimiz bize gelir. Efendim, alacakları yer hakkında bilgi verdikleri zaman biz onlara öngörümüzü sunuyoruz. Evet değerli dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.